Dur ya, yanlış aldık. Dur. Ah. Arkadaşlar ben elimden geleni yaptım şu an bence. Dur. Ah. Oh, oğlum hayatının rektini yedi adam. Hayatının rektini yedi. Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise'e Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere güzel bir texture pack tanıtmak istiyorum. Texture pack'in en çok beğendiğim özelliği gökyüzü oldu gerçekten. Bu adam niye A F K? Her neyse direkt bu arkadaşı eledim ben. Bu texture pack arkadaşlar iki yüz like olduğu takdirde direkt yorumlarda sabitleyeceğim. O yüzden like'lara abanmayı unutmayalım. Ve ayrıca bugün mousecam açayım dedim. Her videoya mousecam koyayım mı koymayayım mı onu yorumlarda belirtin abi. Hani seviyor musunuz sevmiyor musunuz öğreneyim mi? Kırdım direkt ben bunu ya. Yanda ne yapıyor? Texture pack yükseldikçe gökyüzünün rengi değişiyor. Texture pack'in bir özelliği sanırım bu. Benim beğenmediğim tek şey kılıçları oldu. Nereye gidiyorsun sen ya? Seni şöyle bir aşağı atalım, tamam. Yükselmeye mi çalışıyorsun sen? Tamam, bir tane iti yapıştırdım. Canı bayağı bir gitti bu arkadaşımızın. Direkt kafasına atladım ben bodoslama. Bu arada benim loncam... Aa, bu arada adam benim loncamda ve beni kesti. Helal olsun. Bu arada lonca demişken loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an beş yüz yirmi altı üyemiz var. Beleş pelerin var. O yüzden gelin. Arkadaşlar işte benim loncada olanlar pro oluyor genelde.
Tabii efendim.
Bak gökyüzü beyazladı şimdi bak. Çok değişik bir gökyüzüsü var bu texture pack'in. Kanka ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim bak. Oradan bana vurmaya çalışacaksın. Ben biliyorum bak. Kafanı şöyle bir tane yapıştırsam zaten aşağı düşeceksin sen. Adam koruma moruma da basmış ya. Ne yapacağız abi? Şöyle vurdum da düşmedi değil mi o? Kafama atlayacak ben biliyorum oğlum. Bayağı bir damage dedi, tamam öldü zaten. Ben şu üste geçeyim tamam. Şu üstten bir planlar yapacağım. Ah! Yanlışlıkla düştüm lan. Dur, rekt atmamız gerekiyor bu adam. Tamam tamam. Bayağı iyi bir şekilde tenledim bu arkadaşı. Kırar mıyım? Vallahi kırdım. Yükseleceğim az ben. Şöyle az yükseleyim, biraz canım rejenlensin. Kankam nereye kaçıyorsun? Sorabilir miyim sana bunu? Nereden çıkacaksın? Dur bakayım, ona göre dalacağım sana. Kanka ayakta uyuyorsun ya. bir ve bir kaldık ve ben gökyüzünü değişmek istiyorum. Şuradan hemen değiştirelim gökyüzünü. Bu ne lan? Zifiri karanlık baksana. Yerin altında güneş var.
Anladım hocam.
Adam benim geldi mi gördü, aşağı atladı ya. Ben bunu nasıl kıracağım? Kazmam da yok benim. Şöyle geçsem buraya üstüme gelir mi bu? Dur bakayım. Tamam. Ee, istediğim gibi oldu biraz da. Seti çok güçlü ya. Dur. Vurma vurma, sakin. Elmas set falan çekmiş bu arkadaş. Ben şuraya geçiyormuş gibi yapacağım, tamam mı? Ateş topu atacak büyük ihtimal bana oradan. Bak ben buraya geçiyorum, tamam mı? Bak arkamdan gelirsin herhalde artık bak. Hello. Şunu kırayım da ben bir. Şöyle yapalım. Heh, gel şimdi. Aşağıya attık abi adamı güzel. Aa, kazmamız yoktu bizim. Bir tur daha keseceğiz bu adamı. Gel. Abi seni hızlısından kesmem gerekiyor. İki sağ sol. Düş bakayım aşağı. Tamam, güzel bir şekilde ten attık abi. T N T al. Çabuk T N T'yi bırak şuraya. Bırak bırak. Bir tur daha keseceğim galiba. Tamam. Abi ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Kanka seni bir aşağı atabilirim. Direkt kırmam gerekiyor ama bir tur daha mı keseceğim? Bir tur daha keseceğim galiba. Ve bir tane gapple yiyelim hemen. Sakin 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 sakin. Relax. Tamam, kazandık. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden tam gazıyla devam ediyoruz. Umarım bu partta hızlı bir şekilde kazanırız abi. Yan takıma doğru hemen ilerlemek istiyorum. Yükseldi mi bana adam? O adam bana bayağı yükselmiş abi. Şöyle yapalım. Bak düşmeyeyim ben. Git aşağı, demeçten öldü arkadaş. Abi adam doğmadan yetişebilir miyim? Aşağı at, aşağı atacak beni. Dur.
Tamam, kırdım bu sefer. Alabilir miyim bilmiyorum. Aldık mı? Anladığım kadarıyla adam biraz özgüvenli. Bir tane gapple yiyeceğim ve önüne blok koydum. Tamam, herhalde tenleriz artık bu arkadaşı diyecektim. T N T bıraktı. Hayır, kıramaz onu, tamam. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Her hafta çekilişler yapıyoruz. Bu texture pack çok garip ya. Gerçekten çok garip ama güzel bence. Burada kavga olmuş herhalde en son. Niye bu adam çok sinirli? Oturdun kanka o bile biraz. Gene oturacaksın büyük ihtimal. Tamam. Gel bakayım. İki sağ sol. Hemen kıralım bu arkadaşı. Kırdım. Nerede doğacak acaba? Ha, gel. Üstüme yürü. Bu adam çok zıplıyor ya. Bir dakika. Zıplama zıplama bak, çekirge gibi zıplıyor adam. Oraya kaçma işte. Bu adam elmas set mi gerçekten? Abi aşağı atabilir miyim? Aşağı atarsam çok tatlı olmaz mı? Abi lütfen öldüreyim bu adamı. Öl artık. Öl artık ama. Oh vallahi kestim ama balta malta yok ya. Kırmızı makro kapa falan filan ayıp ediyorsun ha. Büyük ihtimal öleceğim ben bu adama. Şu üstten bir kırmaya deneyeyim de az. Şöyle ucundan kıracağım seni kanka, gel. Gel üstüme, gel gel. Şöyle bir hareket çakalım sana. Üstüme gene geleceksin. Gene gel. Gene gel. Oğlum adamı rekt manyağı yaptık ya. Bize bir tane T N T lazım. Dur. T N T alabilir miyim? Şuradan da bir tane set çekip bir de T N T alalım. Dur. Ya, yanlış aldık. Dur. Ah. Arkadaşlar ben elimden geleni yaptım şu an bence. Dur. Ah. Oh, oğlum hayatının rektini yedi adam. Hayatının rektini yedi. Yüksel yüksel. Oğlum çok kolum ağrıdı. Allah çarpsın kolum ağrıdı arkadaşlar. Oğlum ben zirvede bırakırım. Öleceğim büyük ihtimal ya. Ben dalıyorum gitsin abi, tamam mı? Ben dalıyorum şu an. Gel gel. Ya mecbur arkadaşlar. Kaç kere kestim adamı yani. Arkadaşlar kolum da çok yoruldu biliyor musunuz? Şöyle direkt atladım da adamın kafasına. Şöyle yapalım. Abi canım gene azalmış. Adamın canı bana gitmiyor ki. Şöyle yükseleyim ben az. Arkamdan gelir o zaten ya. Bedeni saldın mı sen cidden? Peki sen bilirsin. Ben seni direkt kırıyorum. Kırdım. Ee sen bir kaçacak gibisin ama. Görünmez mi oldun ya? Abi sen ciddi ciddi görünmez oldun şimdi bana karşı değil mi? Bir daha olmasın ama canım azaldı, dur. Yapılı yemedik ki. Ben yanlışlıkla pusula ben yanlışlıkla pusulaya bastım. <laughs> Adam da aşağı düştü. Kırama, bunlar birbirini kıramamış galiba. Ben bir turuncuyu ziyarette bulunayım. Şu an kavga ediyorlar. Bana nereden geldi o ateş topu? Bunlar takım galiba ya. Anlamıştım zaten de neyse. Chatten laf atmalarından belli abi. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.